Akakçe'den herkese merhaba. Bugün sizlerle en popüler Türk kahve makinelerinden bir tanesi olan Fakir'in kahve modelini inceleyeceğiz. Diğer markaların diğer popüler ürünlerini ve hepsini bir arada incelediğimiz videolarımız da YouTube kanalımızda mevcut. Hepsini inceleyebilir. Karar vermeden önce videolarımıza bakabilirsiniz. Şimdi Fakir'in kahve modeline geçelim. Şöyle göstereyim. Deniz gözüküyor değil mi? Şöyle. Haznesi büyük diğerlerine göre. Ee, kalıp mı derler buna? Cüssesi büyük değil mi? Diğerlerine göre. Ee, şimdi bu modelde ve aslında muadil olan diğer markaların bütün modellerinde aşağı yukarı özellikler aynı. Bu da dört bardağa kadar kahve yapabiliyor. Ee, taşma engelleyici sistemi var. Işıklı ve sesli uyarı yapıyor. Ve tekrar şöyle göstereyim. Tek tuşla çalışıyor, aktif oluyor. Dolayısıyla bu modellerde e, kahvenizi, suyunuzu koyuyorsunuz, fişe takıyorsunuz, tuşa basıyorsunuz ve çekiliyorsunuz. Klasik cezvelerden farkı olarak biliyorsunuz cezvelerde en önemli sıkıntı taşma. Köpüğü yani ısındıktan sonra köpüğü taşabiliyor. Bunlarda otomatik sensör olduğu için böyle bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ve tek seferde daha fazla bardak çıkartabiliyorsunuz. Daha önceki videoların tamamında aynı şeyden bahsettim. Yine söyleyeceğim. Kahveler, yani Türk kahvesi makinesi alırken ihtiyacınızı göz önünde bulundurun. Bir kahve sever misiniz? Bir kahve manyağı mısınız? Mesela sen öyle misin Deniz? Değilsin bildiğim kadarıyla değil mi? Daha önce konuştuk. Bir bardak içiyorsam içiyorum dedin. Ben o kadar bile içmiyorum. Ayda yılda bir böyle çok canım çekerse. Ama tanıdıklarım var gerçekten kahve, Türk kahvesi manyağı. Yani başım ağrır der, güne ayılamıyorum der. O insanlar için cezve yorucu. O insanlar için bu tür daha profesyonel bir Türk kahve makinesi elzem. Onu söyleyeyim. Tabii ki buna göre de fiyatları belirli seviyelerde. Bu ürün e, orta fiyat seviyesinde. Zaten Akakçe'den aldığımız fiyatını da burada paylaşacağız. Deniz ekrana koyar. E, fiyatlar tabii güncel olarak değişiyor. Akakçe'deki ürün sayfasına girerseniz bu ürünün fiyatını ve diğer renklerdeki fiyatlarını görebilirsiniz. Şimdi bu ürünün mesela bizdeki bu rengi kırmızı. Bu renk kırmızı değil mi bu arada bu? Ha, yanlış söylemeyeyim ona. Ha, kırmızı. Kırmızı vişne çürümü o kadar benim için fazla.
Vişne çürüğü gibi.
Kırmızı bence çok iyi. Bu rengin dışındaki bütün renklerini, renk seçeneklerini Akakçe'deki ürün sayfasından görebilirsiniz. Ve doğal olarak renklere göre değişen fiyatları da görebilirsiniz. Yani tek sayfada Bütün renklerin size fiyat karşılıklarını göstereceğiz. Bunun yanı sıra biraz aşağıda sayfada, şimdi ekranda görüyorsunuz muhtemelen, altı aylık fiyat grafiği var. altı aylık fiyat grafiğinde de altı ay içerisindeki en yüksek ve en düşük fiyatı ve fiyat değişimini göreceksiniz. Dolayısıyla ürünü almak istediğiniz zaman nerede ürünün değeri çok mu pahalı, orta seviyelerde mi, düşmüş mü, ona göre değerlendirin ve ona göre alın. Yine takip et butonuna basarak ürünün fiyatını takip edebilirsiniz. Almak istediğiniz bir kampanya dönemi yaklaştığında o dönem tercih edebilirsiniz. Bunlar önemli çünkü bir elektronik cihaz alırken ne kadar uyguna alırsanız sizin için o kadar karlı bir alışveriş olur. Ee, bunun dışında şunu söyleyebilirim. Bu ürünle alakalı bahsetmem gereken bir şey varsa plastiği hani çok kaliteli gibi durmuyor. Ama ne kadar kaliteli bir şey bekliyorsunuz o da ayrı konu. Hani bu alt tarafı e, masada mutfağın tezgahında duracak ve kahve pişirecek diye düşünüyorsunuz ama mesela bu üründe şuradan göstereyim. Elektrik alım kısmı, hani ne deniyor buna tam bilmiyorum ama bu kendi priz kısmı gibi, bu arkada. Alttan değil. Hani bu sizin için bir detay olabilir. Buraya oturduğunu çok rahat hissediyorsunuz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Zaten ses geliyor. Dediğim gibi pişme sesinden sonra uyarıyı ışık ve sesli olarak veriyor. Taşma engelleme özelliği var. E, sesli uyarı sistemi var. Klasik diğer modellerde olan bütün özellikler var. Ama bu makineyi ve diğer makineleri karşılaştırırken dediğim gibi en önemli şey fiyatı aslında. Yine Akakçe'deki ürün sayfasında piyasa fiyatlarını ve broşür fiyatlarını görebilirsiniz. Broşür fiyatlarında ve piyasa fiyatlarında, yani bu A V M'lerdeki bildiğiniz büyük zincir mağazalarda bu ürünü ne kadara bulabilirsiniz? Online olarak alırsanız ne kadar alırsınız bunu görürsünüz. Ee, ben illa görmek istiyorum, temas etmek istiyorum ürünü almadan diyorsanız e, fiyatına bakıp uygunsa gidip alabilirsiniz ama online olarak genelde daha uygun oluyor fiyatlar. Dolayısıyla tercihinizi buna göre yapmanızı öneririm. Ee, tabii özel günleri de takip edebilirsiniz. Şimdi bu ürünlerle alakalı olarak e, bazı dönemler işte evlilik, e, düğünlerin çok olduğu dönemlerde çeyiz eşyalar için falan filan bayağı indirimler oluyor. O dönemleri de bekleyebilirsiniz. E, ama genel olarak grafiği takip ettiğiniz zaman zaten bütün bunlara ulaşırsınız. Şunu da söyleyeyim. Biraz önce bahsettiğim, eğer gerçek bir kahve delisi değilseniz bu kadar büyük fiyatlara çıkmanıza gerek yok. Başka videolarda izleyeceğimiz daha uygun fiyatlı elektrikli cezveler var. Onlara da bakabilirsiniz. Karar size kalmış. Biz ürünü gösterdik. Size kalmış karar. Akakçe'ye girin, fiyatlarını inceleyin. En uygun olanını alın derim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Akakçe'nin YouTube kanalına abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.